Hiç düşündün mü? Niçin gönderildi bu kitap? Her harfine bol bol almak için mi sevap? Ya da korunmak için muska yapıp boynuna asarak? Yoksa ölüler için mi? Okuyup yollayarak? Sesi mezarlıklardan mı duyulmalıydı? Ölülere mi yollanmalıydı bu kitap? Bilmem farkında mısın? Bu kitaptan sorulacaksın. Öyleyse bu kitabı anlamadan ve yaşamadan bu sınavı nasıl kazanacaksın? Demem o ki Kur'an sınavını risalelerle, mektubatlarla, mesnevilerle, ilmihallerle nasıl kazanacaksın? Ya suya okuyup da şifa aramak neyin nesi? Okuyunca şifa veriyor mu doktor reçetesi? Rabbimiz hidayete giden tek yoldur diyor. Sizi aydınlatacak tek nurdur diyor. Cennete götürecek tek navigasyondur diyor. İbret, hatırlatma, öğüttür diyor. Daha ne kadar kulak tıkayacaksın? Daha ne kadar bu kitaba kör olacaksın? Dini bana hasret diye gönderdim diyor. Yalnız bana kulluk et diye gönderdim diyor. Başka kitap, başka yol, kula kulluktur diyor. Hala aklını kullanmayacak mısın? Bilmem farkında mısın? Rabbinden gelen okunmamış altı bin iki yüz otuz altı mesajım var. Lütfen oku, olur mu? Kendin için, iyiliğin için, geleceğin için oku. Olur mu?